Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? Mardin Artuklu'dan sizlere seslenmekteyiz. Yusuf Gazi Duyan Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
DADS Gıda olarak 2021 yılında Mardin'de kek fabrikası açtık.
Peki biraz üretim kısmından bahsedelim mi? Kaç ekibiniz var? Üretim aşaması nasıl oluşmakta? Nasıl devam ediyor? Üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretimde tabii ki ilk etapta sonuçta bunu yiyen insan, insan sağlığına kesinlikle burada çok önem veriyoruz. Burada 55 personel istihdamı sağlıyoruz. Onun dışında memlekete, insanlara güvenli, temiz, sağlıklı bir ürün sunuyoruz.
Bu üretimi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Malzemenin burada kaliteli oluşu çok önemlidir, değil mi?
Burada tabii ki o konuda analizler yapıyoruz. Laboratuvar çalışmalarımız var. Arkadaşlarımız o konuda profesyonel bir şekilde onu takip ediyorlar, kontrol ediyorlar.
Peki biraz lezzetten bahsedelim. Nasıldır? Hangi çeşitleri vardır?
Kek çeşitleri tamamen hepsini yapabilmekteyiz. Tabii ki şu an insanların pazardaki ihtiyaçlarına göre onları düşünüp tartışıp eksiklikleri arkadaşlarımız bilgi edinip o doğrultuda ilerliyoruz. Mesela ihtiyacı olan, mesela belli pazarların belli bir tat ve da renk örneğin ihtiyacı oluyor. O ihtiyaçtan dolayı onlara işte pazarın sunduğu ne kadar iyi, güvenli bir şekilde verebileceğimiz onları, o kekleri üretebiliyoruz. Yani bütün endüstriyel olarak aklınıza gelebilecek bütün kek çeşitlerini yapabiliriz.
Aslında burada hamurunuzun da çok kaliteli, iyi olması çok çok önemlidir. Herhangi bir katkı maddesinin de olmaması gerekir. Doğru muyum?
Evet, tabii ki katkı maddeleri maalesef günümüzde çok yaygın. Kullanmamamız öyle bir şey yok. Ama tabii ki en dibi önem veriyoruz. O konuda bizim burada zaten Mezopotamya buğdayımız çok çok kaliteli, dünyada tanınmış bir şey.
Sizde buğday üretimi var mıdır?
Bu un üretimi var bizde de ekstra. Kendi unumuz zaten kendi fabrikamızdan geliyor. O kekin istediği ortamı, derecesi neyse ona göre ayarlanıp homojen bir şekilde sağlıyoruz.
Teşekkür ederiz efendim lezzetli kekler ürettiğiniz ve sattığınız için. Bizler sizleri tanıdığımıza memnun olduk. Şimdi izin verirseniz işletmenizin diğer güçlü ismi olan Nazım Bey sohbetimize davet etmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nazım Bey, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Avukat Nazım diyorum ben.
Doktor DADS'ın hukuki danışmanlığını yapıyorum. Ayrıca destekleyicisiyim. Herhangi bir şekilde bir problem, bir şeyler oldukları zaman direkt hani önlem almaya çalışıyoruz elimizden gelinceye kadar.
Peki yurt içi mi yurt dışı bağlantılarda mı varsınız?
Yurt dışı bağlantılarında biraz var tabii. Hani destekleyicimiz olarak ilk başta bir ailemiz var zaten. Hani ailemizin desteğiyle zaten birçok şeyi devam ettirdik öyle burada.
Dedik ya burası aile işletmesi. O zaman soralım, Yusuf Bey'le çalışmak nasıl bir duygu?
Yusuf Bey'le çalışmak gerçekten de titizlikle çalışan bir adam. Hani amcamdır diye <laughs> demiyorum onu tabii. Kendisi gerçekten hani işin üzerinde profesyonel bir şekilde dört dörtlük ekipmanları şeklinde hani muhasebesinden tut, işletmecisinden tut, gıdasından tut, elemanların birçoğu hepsi gerçekten de hepsi üst kalitedeki bir de profesyonel bir şekilde çalışıyorlar burada.
Bu bayilikler katılabilmek için, sizin bünyenize dahil olabilmek için neler yapılması gerekiyor?
İşte kalite ilk başta önemli zaten. Hani kalite ilk başta biz numune olarak gönderiyoruz öyle. Hani bizim müvekkillerden de tutun aynı şekilde ticari bakımından. Biz oradaki şeyleri de sağlayabiliyoruz. Hani bayiliklerini de sağlayabiliyoruz. O şekilde de oluyor yani.
Güzel. Peki şu an sizinle iletişime geçseler bayilik verebilir misiniz?
Yani herkese verilmez tabii. İlk başta bir güven oluşması lazım. Hani herkese her önümüze gelene bir bayilik vermiyoruz öyle. Hani bunların olduktan sonra da bir sözleşme. Biz hani bir avukat olarak işimizi biraz garanti almamız lazım. Bir de firma da büyük olunca, kaliteli olunca yapmamız gereken şeylerden bir tanesidir yani.
Evet. Sizlerin geleceğe dair planları, projeleri nelerdir? Bu tesiste çalışmaya devam edecek misiniz? Hizmetinizi sunmaya devam edecek misiniz?
Tabii sonsuza kadar. Yani hem aile şirketi olunca da hani ömür boyu buradayız artık yani. Hukuki süreçleri, tüm süreçler hepsini biz kendimiz devam ettirmeye çalışıyoruz öyle burada. Elimizden gelinceye kadar da en kaliteli bir şekilde titizlikle çalışıyoruz yani burada.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Sizden de bir iki cümle duyalım. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
İzleyicilerimize şunu söylemek istiyoruz. Gerçekten de tadına bir bakın sadece. Tadına bakıldıktan sonra gerçekten de hani herkes tüm dünyaca yani hak vereceksiniz bize. Ondan sonra zaten devamı gelir. <laughs>
Teşekkür ederim Nazım Bey. İş hayatınızda çok başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.